Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte kardeşime şaka yapacağım. Kardeşim şu anda okuyor, göstereyim. Şu anda sesli okumaya başladı. İçinden oku, çünkü yeni başladı. İçinden okumayı sevmiyor. Arkadaşlar şimdi bir tas su getirip üstüne dökeceğim. Heyecanlıyım. Gidip bir tas su getirelim. Odaya geldim. Elisa odadan çıktı. Suyu göstermemek için çok çaba sarf ettim. Allah'tan görmedi. Şimdi onu çağıracağım ve üstüne su dökeceğim. Ama daha gelmedi. Yani zar zor aslında orada girişte çağırıp Elisa'yı çağıracaktım ama olmadı. Ben de suyu bu tarafa durun arkadaşlar getirmek zorunda kaldım. Şimdi çağıracağım. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Bu arada benim kanalıma da abone olabilirsiniz. İlkin Daldal. Ay. Acaba heyecandan yapamayacak mıdır? Korkuyorum. Elisa! Elisa! Gel. Acil. <laughs> Şaka yaptım sana. Arkadaşlar suyun içi boş. Hepsi <laughs> üstüne geldi.
Mahvettin ya.
<laughs>
Ben de sana tam bir şaka düşünüyordum. Mahvettin her yeri.
Arkadaşlar şakam oldu.
Saatin bozulmuş mu? Allah'tan bozulmamış.
<laughs> Elisa çok sinir. Anne.
Senden intikamımı alacağım.
İşte bu çok fena. Yakalanmamaya dikkat edeceğim. Arkadaşlara görüşürüz de. Ay. <laughs> Elisa bayağı sinirli.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bana yorumlara şaka yazın onun için.
Hayır arkadaşlar yazmayın.
Yazın arkadaşlar.
Lütfen. Hadi görüşürüz.
Yazın benim için. Gerçekten.